Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni test konuğumuz Renault Clio. Bu otomobil 2022 model 90 beygir ve 142 Nm tork üretebilmekte. Otomobili dışarıdan incelediğiniz zaman Renault Clio'nun tasarım konusunda kimliğini değiştirmeden ana hatlarını koruyarak yeni makyajlar eklediğini görebilirsiniz. Bu değişiklikler arasında farlar, stop, panjur ve tamponlarda bulunan belli başlı eklentilerle bu otomobil makyaja gitmiş. Otomobilde farlar LED olarak standart geliyor. Tüm donanımlarda, Joy'da, Touch'ta ve Icon'da standart olarak LED far olarak geliyor. Ayrıca bizim incelediğimiz otomobil Touch donanımlı. Touch donanımlarda yan ayna kapakları siyah geliyor. Ve Touch ve Icon'da hangi rengi seçerseniz seçin yan kapaklar, ayna kapakları siyah olarak geliyor diyelim. Joy pakette beyaz. Bunu dışarıda baktığınız zaman ayna kapaklarından ve jantlarından otomobil hangi donanım olduğunu ayırt edebilirsiniz. Dilerseniz otomobili dışarıdan beraber inceleyelim ve otomobilin içinden de bilgiler vermeye devam edelim.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last two.
Evet arkadaşlar, Renault Clio dışarıdan hep beraber detaylıca inceleyelim. Farlar standart tüm paketlerde LED olarak geliyor. Ortadaki panjur, piyano bilek detaylı ve üzerinde krom nikelaj çizgileriyle, ortasına da büyükçe bir Renault amblemiyle yenilenmiş gözüküyor. Ön tamponda sisler yok. Hiçbir paketinde yok. Joy'da da, Touch'ta da, Icon'da da. Sis farlarını siz kendiniz opsiyonel olarak kendiniz talep edip ekletebiliyorsunuz. Yan aynalar Touch ve Icon'da siyah olarak geliyor demiştik. Renkleri, aracın rengini hangi renk tercih ederseniz edin yan aynalar siyah gelecektir. Sadece Joy pakette beyaz olarak geliyor. Aracın yanına gelmişken şöyle jant lastik de bakalım. 195 55 16. Ben böyle ince kollu jantları seviyorum. Touch donanımda bu şekilde geliyor. İkonda biraz daha böyle CNC işlemli güzel bir jant geliyor. Yandan baktığınız zaman Renault Clio, evet Renault Clio. Bir önceki kasasında da bu kasasında da bundan sonra da yenilenmiş olan kasada da Renault Clio tasarım konusunda büyük değişikliklere gitmeyecek ve gitmiyor da. Otomobilin şöyle baktığınız zaman yanından herhangi bir çok büyük bir değişiklik yok. Sadece şurada şöyle çıtalarda krom detaylar görünebilir. Arka kapı zaten biliyorsunuz gizli kapı koluyla beraber geliyor. Otomobilin arkasına gelmişken şuradan da yaşam alanını gösterelim arkadaşlar.
Arkadaşlar arka yaşam alanındayız. Benim boyum 1.85, ön koltuk bana göre ayarlı. Otomobilde arkada çok sınırdayım. Diz mesafem sınırda, baş mesafemse bir parmak diyebilirim. Bu otomobilde yorumlar okursanız arka kapıdaki bu da şöyle yukarıya doğru bir tasarım var. Bu da içerideki yaşam alanından kısıyor. Arka cam gerçekten küçük gözüküyor. Bundan kaynaklı da insanlar arkada oturduğu zaman biraz kapalı bir alanda olduğunu söyleyebilirim. Şöyle arka yaşam alanı demişken arkadaşlar burada herhangi bir Type-C, USB ya da bir havalandırma menfezi mevcut değil. Yavaş yavaş da otomobilin arkasına geçelim. Arkalarda da zaten söylemiştik, LED stoplar devam ediyor. Otomobilin arkasına baktığınız zaman da bagaj ortasında Renault amblemi, altında da Clio yazısı mevcut. Bagaj kapağı arka tamponu plaka üzerinden açılıyor. Burada bir tuş vasıtasıyla açılıyor. Bagajı 391 litre. Yalnız bu bagajda şunu söyleyebiliriz. Yükleme eşiği var bu bagajda. Yükleme eşiği de bayağı derin. Bazı malzemelerinizi yükleyip bindirirken zorluk yaşanabilir. Ama hacim konusunda B segment bir otomobil için bagajı yeterli diyebiliriz. Otomobil genel anlamda böyle. Bir de şimdi otomobilin içine geçelim. İçinden detaylı bilgi verelim ve herkesin de çok merakla beklediği 1.0 TCe nasıl yürüyor, yol tutuşu nasıl, 0-100'ü nasıl, bunları test edelim. Hadi hep beraber otomobilin içine geçelim. Arkadaşlar otomobilin içerisindeyiz. Otomobilin içerisinde bindiğiniz zaman sizi 3 kollu bir direksiyon karşılıyor. Bu direksiyonun sol kısmında hız sabitleme kumandaları, sağında da yol bilgisayarını yönlendirebileceğiniz kumandalar mevcut. Şöyle kadrana geldiğiniz zaman ben analog kadran zaten seviyorum. Bir önceki videolarımızda da bahsetmiştim. Ortada bir yol bilgisayarı var. Aynı zamanda şöyle bu otomobil taş donanım ve 4 cam otomatik. Ve şöyle güzel bir özellik var. 4 camda tek tuşla inip kaldırabiliyorsunuz. Şöyle havalandırma menfezleri, aynı zamanda gösterge panel, ışık ve far ayarlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Multimedya sistemini de şöyle anlatalım. Multimedya sisteminin geçişlerini ben biraz yavaş buldum. Siz de yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Şimdi burada tuşlar konumlandırması, yönlendirmesi güzel. Yalnız geçişleri biraz bana yavaş gibi geldi.
Onun dışında çok güzel çalışan bir multimedya sistemi var. Bu multimedya sistemi aynı zamanda Apple CarPlay ve Android Auto'yu destekliyor ve çok da güzel çalışıyor. Aynı zamanda şöyle aşağı doğru iniyorum. Burada analog bir klima kumandaları var. İkon donanımda dijital olarak geliyor. Bu taş donanımda analog. Alt kısımda iki tane USB girişi, bir tane AUX ve çakmaklık mevcut. Buradaki göz gerçekten kullanışlı, güzel gözüküyor. Otomobil otomatik vites CVT şanzımanla geliyor. Bu CVT şanzıman kullanışlı ve en az arıza veren şanzımanlardan bir tanesi. İlave olarak şanzımanda söyleyeceğimiz sadece L butonu var. Bu L'ye çektiğiniz zaman devri uzun tutuyor. Onun dışında standart sport modu ya da manuel şanzıman özelliği ne yazık ki mevcut değil. Şöyle yan koltuğuna da bir bakalım. Arkadaşlar çoğu otomobilde olmayan bir özellik. Ön koltukta da Isofix özelliği var. Koltukların döşemesini ben beğendim. Dikişleri ve tasarımı hoş gözüküyor. Yalnız burada herkes tarafından da çoğu zaman yorumlarda eklenmiş kafalıklar tasarım konusunda güzel gözüküyor, ergonomik gözüküyor olabilir ama arkada oturan kişiler konusunda yaşam alanını iyice daralttığını söyleyebiliriz. İsterseniz yola çıkalım ve otomobilin sürüş deneyimlerini, hızını, sıfır yüzünü ve belli başlı teknik özelliklerini anlatmaya devam edelim. Hazırsanız hep beraber yolda görüşürüz.
Morning come closer, you send me so high now the ceiling can hold us. Listen to my heart, let the rhythm control ya. I'll be there when you need my love. Just follow the beat of my drum, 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 drum.
Evet arkadaşlar, otomobilin sürüşüne başlayalım. Otomobilimizin içindeyiz. Şimdi otomobilin sürüşüne başlamadan önce birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Otomobilin içine bindiniz, sizi güzel bir direksiyon karşılıyor zaten. Ben bu 3 kollu direksiyonu beğendim. Seviyorum da. Multimedya sistemi var. Multimedya sisteminde geçişler biraz yavaş ama verimlilik anlamında çok güzel çalışıyor. Aynı zamanda Apple CarPlay ve Android Auto'yu da destekliyor. Bu da çok güzel bir özellik. Şimdi otomobili çalıştırdınız, hareket edeceksiniz. Mekanik bir el freni var bu otomobilde. Bu mekanik el frenini indirmek için elinize attığınızda burada sizi bardaklıklar karşılıyor. Şimdi muhtemelen burada verimliliği arttırabilmek için burada el freniniz biraz sağ tarafa, yani yolcu koltuğuna yanına doğru yaklaştırmışlar.
Bu ister istemez biraz sizi yabancılık çektiriyor. Çünkü siz el frenine uzanmak istediğiniz zaman hemen yanınıza istiyorsunuz. Burada biraz uzakta kalmış ama tabii ki uzakta da kalsa verimliliği arttırmış. Kullandıkça alışabiliyorsunuz. Otomobil CVT şanzımanlı, otomatik bir şanzımanla geliyor. 3 silindirli 90 beygir 142 Nm torku üreten bu motorla eş zamanlı çalışıyor. Otomobilin şanzımanında ilave olarak L konumu var demiştik. Bu L konumuna çektiğiniz zaman otomobilin devirleri biraz daha uzuyor. Bu değişken oranlı bir şanzıman motor ilişkisi. Dip gaz yaptığınız zaman şanzıman biraz daha yukarıda çalışıyor. Bunları şimdi birazdan sürüşte göstereceğiz. Aracımızı kullanmaya başladık. 3 silindirli bu motor güzel yürüyor. Diğer araçlarımızı test ettiğimiz rampadayız. Bakalım bu otomobilin bu rampadaki verileri nasıl olacak? Şu an güzel yürüyor. Turbo destekli olduğu için 1.0 da olsa yine de tatminkar bir hızlanışı ve yokuşu alışı var. Bence 1.0 bir motor için tatminkar bir hızlanması var. Benim hoşuma gitti. Yani şimdi çok yüksek CC'li bir motor da olmadığı için fiyat performans olarak bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Otomobilin hızlanması güzel. Zaten otomatik şanzıman olduğu için CVT şanzıman bu motorla güzel bir uyum içerisinde çalışıyor. İzolasyon konusunda şu an 111 ile 112 ile gidiyorum. Yan aynalardan rüzgar sesi hafif hafif geliyor. Yol sesi çok çok az ama rahatsız ediyor mu? Etmiyor. Motor sesi de zaten yok denecek kadar az.
Bu otomobil 0.100'e 12.4 saniyede çıkabiliyor. Maksimum hızı da 175. Şurada beraber 0-100 testi yapalım. Bakalım biz hangi saniyelerde 0'dan 100'e çıkabileceğiz. Şurası uygun gibi. Başlıyorum. Dip gaz yaptım. 100. İşte Touch donanımda sürüş modu maalesef yok. Sadece ikonda var. Bu Touch donanımda sürüş modeli olmadığı için direksiyon hassasiyetini, süspansiyonları ya da sürüş modlarını değiştiremiyorsunuz. Direksiyon bu anlamda biraz sert kalmış. Ama kullanımınıza engel mi? Değil. Hele ki uzun yollarda ben sert direksiyonları daha çok tercih ediyorum. Hoşuma da gidiyor. Şimdi bu otomobilde koltukları güzel kavruyor. Rahatlığı konusunda konforlu. Hoşuma gitti. Sadece şimdi şöyle oturduğum pozisyonda belki de boyumdan da kaynaklı olabilir. Bu bacaklarım sağa ve sola çok fazla temas ediyor. Ama rahatsız ediyor mu? Etmiyor. Şimdi genel anlamda otomobil kemikli gibi bir his sağlıyor. Yani bu nasıl oluyor? İşte içindeki malzeme kalitesi olarak değil ama bu alt takımının, süspansiyonlarının, direksiyonun sert olması ve içeriye izolasyon konusunda biraz az ses vermesinden kaynaklı ister istemez otomobil kemikli bir havaya katıyor. Şimdi sürüş demişken otomobilde biliyorsunuz 16 inçlik jantlar var. Ses konusunda, izolasyon konusunda şöyle hatta test yapmış olalım. 95 ile gidiyorum. 100 ile gidiyorum. 105 ile gidiyorum. Biraz yan aynalardan ses gelmeye başladı. 115 oldu. Yan aynalardan gelmeye başladı. Davlumbazdan yol sesi çok çok fazla almadım ama yan aynalardan sesler geliyor. Araç önden kaydı.
Ama hemen ESP devreye girdi tabii ki. Çok fazla müsaade etmiyor aracın kaymasına. Renault'un en çok satan hatchback kasası Clio. Bu otomobil dışarıdan baktığınız zaman direkt zaten ne kadar makyaj da görmüş olsa, yeni eklentiler de almış olsa Renault Clio'nun Clio olduğunu çok bariz anlayabiliyorsunuz. Zaten bu otomobilin tasarımcılarının da amacı bu. O çizgilerinden, o ana hatlarından vazgeçmiyorlar. Clio'yu seven, tercih eden de bu şekilde tercih ediyor. Ülkemizde de çok fazla tercih edilen bir otomobil. Genel izlenimlerime baktığınız zaman ben bu otomobilin yol tutuşunu, sürüşünü keyifli buldum. Siz de lütfen bu otomobille alakalı yorumlarınızı videonun altına ekleyin. Siz de kullanıyorsanız bu otomobilin olumlu ya da olumsuz öz eleştiri kapsamında neler söyleyebilirsiniz bizimle paylaşın. Bugünlük bu Clio testimizden de bu kadar. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Bundan sonraki yeni videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.